Herkese selamlar arkadaşlar. Merit Circle Binance'in yeni taptaze launch pool'u. Artık Binance bir şekilde bizi launch pool'suz bırakmıyor. Güzel de oluyor. Elinde her daim B N B tutan yatırımcılar için güzel bir gelir kaynağı. Ben bir video yapmıştım launch pool'larla ilgili. Ben e, B N B'lerimi daha çok e, DeFi projelerinde, stake'lerde, işte başka başka projelerde değerlendiriyorum. Ama daha garanti yatırımcı için Binance'deki launch pool'ların da avantajlı olduğunu tabii ki de düşünüyorum. Evet, Binance yeni bir launch pool yaptı. Merit Circle Launch Pool'u. Bu launch pool'a nasıl katılabiliriz? Bize ne karlar sunuyor ve Merit Circle nedir? Bir bakacağız. Merit Circle, e, yani Binance Launch Pool'undan bas, başlayayım. E, Binance sitesine girdiğinizde burada slaytlarda görebilirsiniz. Mobilde de burada tıklayabilirsiniz ya da yukarıda direkt e, uyarı çıkıyor. Buraya da tıklayıp hop gelebilirsiniz arkadaşlar. E, Merit Circle'a nasıl katılacak? E, flexible yani esnek bir stake yöntemi var. E, B N B'lerinizi, M C'lerinizi ya da B U S D'lerinizi kitlersiniz ve e, kitlediğiniz an e, geri de çekebilirsiniz ve sanırım üç beş saatlik periyotlarda elinizdeki B N B'lere bakar ve size bunun karşılığında M C verir. E, hangisi daha karlıdır? Yani elinizde sabit tuttuğunuz B N B varsa bu size şu an M C'nin fiyatından yıllık yüzde on, bu birazcık düşebilir. Dün gece yüzde on birdi. Şimdi yüzde dokuz buçuğa düşmüş. yüzde dokuzlara kadar düşebilir. E, M C veriyor. Yani siz bin dolarlık, e, B N B kitlerseniz sene sonunda şu anki fiyattan elinizde doksan dolarlık M C olmuş olur. E, B U S D ile bunu yapabilirsiniz. Şöyle birazcık yükselteyim. Bakın B U S D'de ise, e, şu an arkadaşlar M C ile, e, stake edeceğinize Santos Coin stake etmek daha karlıymış burada gördüğünüz gibi. E, ben kesinlikle yani şimdi şu da var. B U S D ile U S T D biliyorsunuz aynı şey. Bakın burada da U S T D'ye altmış boyun, gün boyunca kitleyince yüzde dokuz gibi bir faiz veriyormuş. Flexible'da da yüzde beş veriyormuş. Yani B U S D kitlemek çok bir mantıklı değil. Bunun yerine gider Tether kitlerim. Hatta bunun yerine ben bir video yapmıştım. Huobi'de daha iyi bir fırsat var. Pardon, tweet atmıştım. Ayhan Kayan on dört hesabını takip edersiniz. E, tweet atmıştım. Huobi'de Tether'e çok daha iyi, e, fırsatlar veriyor. Stake fırsatları veriyor. Yani gidip dolarınızı sabit tuttuğunuz, stok tuttuğunuz doları kitlemeden önce bir diğer siteleri, güzel siteleri dolaşmanızda fayda var. Ayhan Kayan on dört Twitter hesabını takip ederseniz de bunlardan size bahsedebilirim. Peki ne kadar M C veriyor? Dediğim gibi B N B'de yüzde ona yakın bir kar sunuyor. Bence gayet güzel. Ee, her gün iki yüz sekiz bin dağıtılacak. Bunun yüz kırk beş bini B N B tutanlara, kırk bir bini M C tutanlara, yirmi bini de B U C D tutanlara. Dün buraya tıkladığımda bir bug vardı. Gidermişler mi? Evet, gidermişler. Dün aslında bu videoyu yapacaktım. Bug'dan dolayı yapmamıştım. yedi milyon kitli B N B varmış. Bu miktar işte Santos'un da şu an launch pool'u devam ediyor. B N Q I'ın da launch pool'u devam ediyor. Bu buralarda kalır. Çok bir şey olduğunu zannetmiyorum. Burada stake diyorum.
E, burada maksimuma yakın bir şeyi tıklıyorum, stake diyorum ve bana bakın burada, e, dağıtıyor. Ben istediğim zaman redeem diyerek geri çekebilirim ya da istediğim zaman bunları çekebilirim. Bunlar birikiyor. Bunları çekmek için acele etmenize gerek yok. Bunu da söyleyebilirim. Ee, onun dışında ne, ne diyeceğim? Hepsini stake yapmayın çünkü takaslarda Binance Smart Chain, e, Binance borsası takaslarında B N B kullanıyorsanız biraz olsun bakiyede B N B bırakın ki buradan komisyon alsın, yoksa coinlerinizden alır diye de uyarı yapayım. Şimdi Merit Circle nedir? Merit Circle aslında bir, e, D A O platformu ve, e, Play to Earn'leri destekleyen bir D A O platformu. E, bakın A K S'yi desteklediler. A K S uçtu. Onun dışında popüler Star Atlas'ı destekleyecekler. O geliyor. Illuvium destekleyecek. O geliyor. Ve Hash Rush destekleyecek. Bu birazcık daha diğerleri kadar ünlü değil. Bunu da birazcık araştırmak istiyorum. Destekleyeceklerini söylediler. E, peki fiyat potansiyeli olarak nedir? Şu an market cap'ta iki yüz altmış ikinci sırada. E, henüz yüzde dördü sirkülasyonda, kırk iki milyonu sirkülasyonda. E, toplam adeti bir milyar olacak. Yani şu an fiyatına baktığımızda ucuz mu diye sorarsanız bence çok bir ucuz değil. Ben gidip buradan almam. Bir de şurada bir matematik hesabı yapalım. kırk milyon kırk iki milyon M C var arkadaşlar. E, yedi dolar bu kırk iki milyona da sadece Binance üzerinden arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi geri gelirsek, e, on iki milyon bedava M C de eklenecek. Yani bu kırk iki milyon arz bir ay sonra nere-, nerelere gelecek? elli dört milyonlara gelecek. He, bu talep bunu karşılayabilir. Diğer borsalarda listelenmeler olursa, haberler olursa bu talep bunu karşılar. Eyvallah. Ama karşılamaya da bilir. Ee, yani birazcık yatırımcısının dikkat etmesi lazım. Çünkü henüz sadece yüzde dörtte sirkülasyonu varken, e, buralara gelmesi ve bakınca proje olarak da wow bir proje olmadığı için açıkçası ben M C almaya çekinirdim. Fiyatın düşmesini beklerdim. E, ben şu an en karlı launchpool olduğu için elimdeki B N B'leri şimdi burada kilitliyorum deyip, e, videoyu da çok uzatmayayım. Sorularınız olursa YouTube'da alta koyabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Kendi görüşlerinizle yorum yaparsanız ya da en, en kötüsünden bir selam verirseniz sevinirim. E, video bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.